Baygını görürsem finishlerim.
Tamam ben nakımın oraya giriyorum.
Nak.
Çok iyi. Aa geldi benim kilim.
Kilim geldi, kilim geldi.
Kanka sağını açacağım yani sağını açacağım.
Tamam bitti o takım.
Hangarda vurdular. Hangarda vurdular. Sağını açacağım.
Kanka hangardakini ben vurdum Hasan.
Aa bunlar biliciler lan.
Aa eksik de verdik.
Bunları bırak bırak bunları.
Tamam tamam acele etmeyin de acele etmeyin de.
Watch out! Watch out!
Tam şurada kanka.
Kanka meke bindi gider o.
Kaçıyorlar lan kaçıyorlar kaçıyor.
Gider gider.
Watch out!
Ay evet evet evet.
Kanka meke bindi şu an göremiyorum ne takıldığını.
Evet, evet öne geliyor.
Watch out!
Aynı tam şurada şu an. Benzinlikte.
Geliyor.
Gidiyor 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 gidiyor.
Vurun lan onu. Kanka tek kalmış olmayı kaç kaç.
Watch out!
A V M'ne şuraya patlatırsan çok güzel olur.
Markat nerede?
Bu arabayla fazla gitmez zaten bence. Bir şekilde yavaşlayacak o.
Kanka ben kaybettim çocuğu.
Marked a location.
Buggy var kanka al şunu. Araba kimin arabası kötüyse.
Ben aldım kanka.
Harbi adamı kaybettim lan ben.
Olur mu ya?
Çok gitmiş oraya düşünmüyorum ya.
Ben öyle düşünüyorum da gözükmüyor kanka hiçbir yerde şu an. Ben hiç benzin de bulamadım. Benzin de yaralandı ama ne yapalım buraya kadar gelelim.
Neyse o pişler tek kaldı. Lan hesabı biri girdi amına koyayım.
Dur amına koyayım. Lan sikeyim. Dur yazayım ben.
Of of. Evet. Benzin lazım sonra ben de fazladan veririm. Ay canavar evet, bu.
Kanka buralar dolu.
Burak geri girdi mi? Burak geri girdi mi? Burak geri girdi mi?
Girmedi daha, girmedi daha.
Tamam girecek şey çıkmış. O herhalde U C yükledi hesabı amına koyayım, onun için girmiştir. Burak'ın sesi baga girmiş.
Sesim bana girmiş.
Hı hı. Sen bizi Burak sen bizi duyuyor musun? Kanka yanına yaklaş tümünden konuşuyorsan. Öyle şey öyle info alabiliyorsun. Ne koyacağım ya.
Ne yapak?
Burak'a söyleyeyim mi tümünü açsın diye?
Hı, duyuyorum. Tamam gidelim. Tamam gidelim.
Ne diyor?
Kanka bir tane hareketçim var. Kanka Mark tarafında şeyler varmış.
Niye?
Ee, o kampot varmış. Orada oynar bakın diyor.
Tamam. I C tümün açık kalsın kanka.
Dur beni takıma çekeyim de şimdi.
<laughs> Seviyor amcık tümünü diye.
Watch out! Watch out!
Araba mı var? O fight atılmış orada. Bize doğru mu? Aa durmuş lan orada biri. Tüm...
Watch out! Watch out!
Şurada adam var bu arada.
Önüne geçin diyor. Önüne geçin diyor. Önüne geçin diyor.
Tamam. Boğaz da çıktı. Boğaz'ı vuralım kanka bence.
Tamam vurun kanka. Müsait vuralım da.
Al hangara indi. Hangara indi. Tam hangara doğru indi yani. Nereye gitti bilmiyorum.
Ha, o büyük ihtimalle bizi gördü, aşağıda çıktı biliyor musun?
Kalmış orada, kalmış orada.
Kalmış mı? Bekleyek o zaman. Çok iyisin lan. Ne yapıyoruz? Giriyoruz mu? Kili çekemezse girek.
Girebiliriz, girebiliriz. Girebiliriz.
Burak abi sorsana, girelim mi girmeyelim mi? Girelim uzak.
Tepeyi aç, tepeyi aç.
Watch out!
Tepesini aç, tepesini aç, tepesini aç hızlı. Aç hızlı tepesini. Açıkta tutuyor arkadaşını.
Watch out!
Açıkta mı tutuyor? Tamam aç tepesine sen şey yap. Tepesinde kal, ben arkasını açıyorum lovuna.
Watch out!
Nak biri.
Çok iyi.
Ha hangardan akladım, arkadaşını bilmiyorum nerede.
Acele etmeyin.
Şuradan akladım ben.
Watch out!
Benim akım orada. Smoke
Watch out!
Arkadaş smoke lan galiba.
içine nade deneyeceğim.
Watch out!
Smoke de içine nade deneyeceğim.
Eve geçmiştir. Arkadaş eve geçmiştir.
Watch out!
Kanka bak bir şey benim baygın köşede tutan olabilir içinde, dikkat et. Tam içinde içinde kanka ses aldım.
Watch out!
Molly atacağım ama Burak duymuyor ya. Dur yanmasın gerizekalı amına. Tamam bitti. Güzel. Burak. Burak. Ellerine sağlık aşkım. <laughs> Söv söv rahatla. Dedim abla biliyorsun bu saatte amına koyayım şey oldu olduğunu.
Tam diyecektim. Tam diyecektim şimdi ablana söyleyecektim.
Bu araba benim mi lan? Kim aldı bu tek yerini?
Lan.
Help!
Aa adam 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 ya.
Watch out!
Kanka finish yemem bu arada şu an. Tek kişi sıktı bana.
Watch out!
Şuradaydı bana sıktığında.
Watch out!
Şurada tam şurada tam şurada tam şurada. Aim coin vurmasın.
Marked a location.
Burak oturtursun lan Burak.
Oyna oyna, Ice direkt oyna, Ice direkt oyna. Ice direkt oyna.
Ice beni mi tut?
Watch out! Watch out!
Burak duymuyor ona göre. Hasan kanka oradan düşüyor aşağıya doğru.
Burak duyuyor duyuyor.
Nasıl duyuyor oğlum, uzak Burak. Kanka git oyna sen daha iyisi. Kaç kişi olduğunun infosu yok bu arada, ona göre oyna.
Tek tek tek. Gel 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 şimdi.
Burak tek, ay Hasan teksin şu an canım.
Tamam bitti.
Helal oğlum. Eline sağlık.
Ben aldım, gel götür.
Kanka ben evin orada hemen evin önünde. Şu evin önünde.
Watch out!
Gidiyorum alana doğru. Los içi atmış. Burak'ın infosuna gidiyorum. Sen Burak'la konuşabiliyor musun?
Yo.
Bir yanaş söyle infona gidelim mi?
Kanka infosuna gideceğiz infosuna. Adam boşuna marklamamış herhalde. Mal değil o.
Sağım bak. Aman pardon çok pardon. Yanlış info yanlış info.
Ben de öyle duydum bu arada. Harbi ben de öyle duydum.
De...
Niye öyle ters geldi bilmiyorum.
Kanka bu aralar bug var oyunda ama. Dün de oldu aynı şey biliyor musun? Kanka Burak'a söylesene kırıklarda bekleyelim mi alan kapanana kadar burada? Yine Burak duymuyor amına koyayım ya. Ne koyayım Burak'a?
Markına girin markına. Burak nasıl duymuyor oğlum? Biz duymuyor mu Burak?
Yok yan yana olmamız lazım ama. Düşman maçında olduğu gibi.
Marked a location.
Çekti. Beş katlı doluysa en az bin hakkımız var.
Kanka bekleyin Burak buraya gelsin. Bekle Burak buraya gelsin.
Tamam.
Ne yapak?
İleride şu büyük bir yer var ya, çember gibi amına koyayım. Oraya girelim.
Sarıya mı?
Ha, oraya girelim.
Sarıya bizi sokmazlar gibi ya.
Hadi.
At
Dur dur dur.
Sarıya sokmazlar, biz oraya giremeyiz.
işte vardı amına koyayım. Ya kendine göre oynat ya.
Kanka hangi
Kendine göre, ben şu an şey yapamam sizi.
markama gidiyorum? Tamam gel. Gel kanka yeşil marka gidiyorum.
Seni takip edeceğim. Bir şey yapamam ben size.
Hasan arkandayız ha ona göre. Koyayım.
Olur kanka. Ben çıktım.
Help!
Ben öldüm.
Başka yerden mi yedin ama?
Marked a location.
Hı hı. Kanka maviye girin ya. Bir girin maviye girin.
Arka araç geliyor. Yoldan gitti. Buraya geçeceğim ben ya. Kanka siz ikiniz oradasınız işte Burak. Ben de uzak olanım lan. Buna koyayım. Smoke yolu yapmadan geçirtmezler. Tekeri mi aldın sen cidden?
Bek.
Orospu çocuğu.
Watch out!
Yani böyle yaptıysan smoke yolu ne anlam vardı eşek?
Watch out!
Oğlum belki eğim koymuştur diye düşündüm biliyor musun?
Çok zekisin hadi vallahi diyorum.
Demeyi.
Kafana sokayım.
<laughs>
Yani tüm maç çıkmış ya. Ben yedim büyük ihtimalle ben de.
Niye lan? Niye ban yedin?
Bring up voice chat.
Tümünde iki dakika saattir sövüyorum ben.
Bring up voice chat.
Kanka tümünde sadece şey ismi hazır. Artık sadece tümünden ban yiyorsun, takımdan değil.
Alo.
Hadi git konuş. Hadi git konuş.
Bring up voice chat.
Tamam altı üstüyüz zaten. Bırak. Efendim.
Var mı?
Alandasınız bu arada. Abi nasıl alan
Önümüze
Kanka gel ikisinden de birer tane vereyim.
değil ya.
Önümüze oynayalım kanka bu öndeki eve. Arkaya çıkın, araçları çıkalım.
Karşı evimiz boştu bu arada.
Kanka girin o zaman direkt karşı eve girin.
Marked a location.
Çirtirler mi?
Geçersin.
Olur.
Az önceki gibi smoke yolu yapsana Aziz.
Ice beni de alsana. Geçir kanka beni de. Öyle de durma amına koyayım. Oğlum Burak niye öyle yaptı?
Kanka bura alırsın, bura alırsın. Alırsın bura alırsın. Smoke at bir tane.
Burak'a geri dön kanka sen. Sağda lan galiba Burak'a.
Smoke içinde tutsana. Ay sen de şeye geç.
Bana, o, bana dönüyor lan bu it. Dönme oç. Tam gidiyor.
Al burada al.
Watch out!
O size girmez, o size girmez. Headshot var onun.
Kanka hızlı karşıya girin. Hızlı karşıya girin.
Kanka burası, buralar full boş şu an. Sizi bekliyorum. Kanka biri en üstte bir yerde ha. Ona dikkat edin.
He he. Sok o araya. Tamam nice.
Buralar alan kanka, oynarız buralardan. O en üstteki it sıkıntı şu an. Alanla beraber geleceğim ben de.
Watch out!
Yaklaş kanka bir öne geçin. Bir öne geç, bir öne geç.
Geçeyim mi ben?
Bir öne geçebiliyor musun? Bak bir.
Marked a location.
Ha, fight'talar.
Aa fight giriyor.
İç, evin içi oraya. Aa, bak geliyor.
Watch out!
Ha, bu taraflardan bak gelebilir, size dikkat edin.
Ice orası dolu dikkat et. Ama inmiştir büyük ihtimalle. Ice kal orada kal. Ice kal orada.
Helal.
Aynen burada kal.
Çektiler, çok iyisin oğlum.
Yo yo o inmiştir o inmiştir.
Kanka inen olmadı bu arada. Ben full bakıyorum oraya.
Kutuya yapış, kutuya yapış.
Watch out!
Aa bak.
Marked a location. Watch out!
Oğlum
Burada daha var. Daha da geliyor, yürüyerek oynuyorlar.
Tamam.
Bir kişi.
Watch out!
Hadi sal git. Sal sal.
Ha ben salarsam o geçecek. Ben alana yakınım. Bir de rahat geçecek kişiyim ben.
Bırak.
Neyse geçiyorum geçiyorum.
Ha geçiyor kardeşim. Solundan geçiyor da. Şu kutu, şu kutuda kalabilirsin aslında. Neyse tamam geçti geçiyormuş.
Öyle yapacağım ya. Şu burası bir yerde olamaz mı?
Watch out!
Etraftan mermi yemem aslında da.
Ay solundan adam girecek. Ay solundan adam girecek.
Helal lan sana.
Solunda adam mı? Solundaki adam mı? Ha benzinmiş. Tamam tamam benzinmiş pardon. Kutuda kal kanka.
Watch out!
Ay kutuda kal sen. Aziz'e bak. Kanka öne, ön evimize girmeniz lazım.
Ee, mavi dolu. Üç tane var bende de. Yok önümüzün aklama, başka yerin akla, başka yerin
Ne?
Awesome.
akla.
Çekti tamam.
Watch out!
Beyazdan vurmuş lan. Sa- sarı geçiyor herhalde.
Evet, evet sağdan vurdu, sağdan vurdu. Şuradan vurdu.
Marked a location. Watch out!
Aa çatıda lan. Ay.
Çık oradan, çık oradan, çık, çık, çık. Çok iyisin oğlum.
Excellent work.
Tamam.
Watch out!
Beyazdan biri.
Watch out!
Kanka ya maviye ya beyaza smoke'la gireceğiniz.
Burası çıkıyor lan.
Watch out!
Çok iyisin lan. Kanka ya maviye ya beyaza smoke'la girin.
Watch out!
Mavi çıktı da hepsi çıktı mı bilmiyorum Hasan.
Tamam mavi mavi vur mavi vur. Girin maviye.
Oğlum söylesene amına koyayım.
Watch out!
Biraz oynayalım ya mavi.
Ön evim var. Ha, arka, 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 arka.
Watch out!
Onu vur ay onu vur.
Sarı. Tamam, o iyi düşüremedi piç. Bunun içinde adam olabilir ya, korkuyorum.
Görünüş çatıda.
Önümde bir yerde infom yok da.
Awesome.
Tamam.
Helal oğlum ya. Kanka benim yerim çok kötüdür. Ah kaç buraya, kaç buraya, kaç. Oraya çıkma, oraya çıkma, gel buraya.
Watch out!
Haydi. Orada bayağı adam var.
Watch out!
Bunun arkasında pusan var direkt.
Burada bekle.
Awesome.
Ya biri oradaydı, seni vurmasın o.
Watch out!
Kanka buraya geçin, buraya geçin.
Watch out! Watch out!
Orada adam var, tamam anladım.
Smoke'la, smoke'la.
Hmm.
Watch out! Watch out! Watch out!
Var bende var.
Kanka buranın önü boş sanırım. Burak ses varsa zıpla bir kere.
Geri çekilin.
Oğlum Burak duymuyor bizi, duymuyor.
Geri çekilin.
Ses varsa zıpla bir kere. Kanka yok yok oynayın buranın önüne oynayın.
Let's go!
Gir buranın önüne.
Marked a location. Marked a location. Let's go!
Ananı sikeyim seni.
Help!
Lan.
Watch out!
Sus.
Marked a location.
Helal oğlum lan.
Çok iyisin.
Kanka geçebiliyorsan geç, cam basacağım.
Head toward this point.
Tamam çık eve.
Şeyde mavide mavide.
Çocuğu nereden deniyor?
Mavide mavide.
Tamam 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 oğlum, smoke falan çekiyorum.
Kanka üç kaldı.
I need consumables.
Smoke'la çabuk o beyaza şeye geç, sarıya geç. Bir tane daha. Oynadı lan soluna.
Soluma oynuyor lan.
Nice. Geç hızlı geç geç geç.
Canım yok oğlum, bekle. Ih, Allah geçtim.
Watch out!
Şey kim?
Alt kattaydı lan Burak. Kanka ö- önce size
Hayır
Watch out!
oynayacaklar.
burası yok değil mi?
Marked a location.
Burak bunun çatısına çıksana.
Watch out! Marked a location. Watch out!
Kanka biri bu duvarda olabilir mi? Bir net deneyeyim mi Hasan? Smoke atmış onun önüne bak.
Bir saniye görüyorum. Kanka onun önündeki duvarda. Onun önündeki duvarda, o duvarda değil.
Bir deneyeceğim. Ananı sikeyim, çok geç attım ya, neyse.
Watch out!
Onun önündeki duvarda, o duvarda değil. Kırıkta bile kırığın hemen solunda duvar var orada.
Tamam biri geziyor kırığın arkasında, onu duydum da.
Watch out!
Bunun çatısına çıksana Aziz. Aziz bunun çatısına çık.
Öyle yapacağım.
Watch out!
Çok iyi, kırıkta kaldı.
Beklen, acele etmeyin beyler. Nasıl iki lan bir?
Watch out! Watch out! Watch out!
Gir sen de gir, sen de gir, sen de gir Aziz. Bekleme, sen de gir Aziz.
Ha, üstten çıkarsa diye.
Yakın mesafe.
Watch out!
Atın molly falan bir şey yok mu?
Bitti bitti.
Güzel oğlum, elinize sağlık. Güzel ki çektik. yirmi kilimiz var herhalde.
yedi, on dört, yirmi bir, yirmi iki. Baba iki. Ah lan o.